Anne söyler misin sürpriz oyuncaklarım geldi.
Sinan, evet Sinan'ın yeni oyuncakları geldi. Gel Sinan, onlara bakalım neler gelmiş. Evet, otur. Bakalım Sinan'a neler gelmiş. Evet. Sinan'a. Bir, o Sinan'a örümcek adam.
Bu da ne gelmiş?
Şimşek Maxi.
Bu da ne gelmiş?
Oo, Sinan'a polis arabası gelmiş uzaktan kumandalı. Evet. Sinan'ın robot arabası gelmiş. Evet. Al Sinan kumandalı arabanı. Öyle değil annem, öyle değil. Öyle değil Sinan. Şunların hepsini topluyoruz hadi Sinan. Topla şunları. Topla topla topla.
Ama tabii satılıyor mu?
Evet, Sinan'ın polis arabası uzaktan kumandalı. Orada sürebilirsin Sinan.
Neden?
Evet, Sinan'a ne gelmiş? Örümcek adam gelmiş. Batman gelmiş.
Dur, dur, dur.
Süpermen gelmiş.
Oh.
Evet.
Ne oluyor lan? Lan lan. Bakar gitmiş sana. Lan lan lan.
Sinan, oyuncaklarını sevdin mi?
Evet. Tamam, lan tamam. Ne uğraşıyorsun? Lan yanlış yere basıyorum lan. Lan ne
Oo.
Allah.
Sinan'ın ambulansı da var. Sinan ambulansını da kat oraya. Aç ambulansını. Pepe'ni de kat oraya.
Ne?
Pepe'ni de.
Nasıl?
Evet, Sinan'ın bir sürü oyuncakları, yeni oyuncakları geldi.
Lan oraya gitme tamam.
Sinan'ın halay çeken Pepe'si de var.
Nasıl? Nasıl?
Sinan şu an uzaktan kumandalı arabasıyla oynuyor. Sinan, şimdi masaya gel oğlum. Bak Süpermen, Batman, örümcek adamların ışıkları varmış. Nasıl yanıyormuş? Evet, şöyle gösterelim. Arkasındaymış galiba. Şöyle. Batman'imiz Süperman.
Bir dakika.
Evet, Sinan'ın polis arabası. Bir de burada Batman varmış. Batman'in de ışığı arkasındaymış. Onun da ışığı varmış. Bunun ışığı yanmıyormuş galiba. Süperman, Batman ve Örümcek Adam tırmanıyor. Sinan
Ana azıcık yanıyor.
azıcık yanıyor. Neden?
Çünkü. Dur. Ben de baktım da
Evet. Sinan'ın harika kanatlardan bir tane de uçağı var. Evet. Sinan, o uçağı da getirir misin oğlum?
Tamam. Dur,
Evet. Bu da bizim şirinlerden bir şirin oyuncağımız.
Anne, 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 anne.
Efendim?
Söyle ben onu televizyonda izledim.
Evet. Sinan onu televizyonda izlemiş. Şirinler. Uçağı. Sinan'ın bir sürü uçak oyuncakları gelmiş. Uçak, Pepe, Şimşek Maxi, masası var Sinan'ın. Sonra Örümcek Adam, Batman, polis arabası, ambulansı.
Hadi gelin yanına oturayım.
Sinan'ın bir sürü bir sürü oyuncağı var değil mi Sinan?
Evet.
Çünkü Sinan'ın doğum günü ve doğum günü hediyeleri şimdiden geldi.
Dur sonra batırdım. Nerede batırdım şu anda?
Basıyorsun, önden düğmesine basıyorsun oğlum.
Buradan.
Evet. Göster bakalım bize. Oo, robota dönüştü. Onun rengi ne Sinan?
Mavi.
Evet. Sinan mavi rengi çok seviyor. Neden mavi Sinan?
Çünkü çok güzel.
Çok güzel.
Bakın araba döndü bre.
Evet.
Bir de robotun durur. Bu niye dönüşmüyor?
Öndeki düğmesine basıyorsun. Sinan okula başlayacak bu sene. O yüzden Sinan'a Şimşek Maxili masa geldi.
İşte.
Evet.
Bakın.
Robota dönüştü arabası. Oo, ne kadar güçlü.
Bakın bir de arabaya dönüşüyor bak.
Evet, hem araba hem robot.